Hocam selamlar.
Merhaba.
Nasılsınız hocam?
İyiyim. Sen nasılsın?
Vallahi iyiyim. Yani daha iyi günlerim olmuştu diyecektim. Ama bu cümle bana yasaklandı.
Hı hı. Öyle mi?
Aynen kullanmıyorum, kullanamıyorum artık.
Evet, iyi görünen kötü bir algısı olan bir cümle.
Evet, İçişleri Bakanımız.
Zihni olumsuz kodlayan bir cümle.
<laughs> Aynen İçişleri Bakanımız bunu yasakladı. Bu kelimeyi kullanmayı.
Tamam.
Hocam sizin daha önce bir kimdir videonuz vardı YouTube'da.
Hı hı.
Ama tam sizin kimdir olduğunuza dair bir video değil bence. Açık konuşacağım şimdi.
Hı hı.
<laughs> Çünkü ben sizi tanıyorum. Yani herhalde bir iki yıl değil mi hocam, totalde bir tanışıklığımız var ama son bir yıldır işte videolar vesaire falan.
Hı hı.
Siz o videonun çok ötesinde birisiniz bence. Bunu da tüm samimiyetimle söylüyorum. Şimdi video izleyenler de şey demesin, aa çalışıyor işte söylüyor falan değil.
Teşekkür ederim.
Hocam siz beni tanıyorsunuz, doğrudan söylerim öyle olmasa.
Teşekkür ederim Murat.
Onun için bir kimdir videosu çekmek istedim.
Hı hı.
Tabii burada ankronik ya da kronik olarak hayatınızı konuşacağız ama ben daha çok sizin düşünce altyapınızın nasıl oluştuğunu merak ediyorum. Yani çünkü aynı zamanda estetiğe bakış açınız, insana bakış açınız, kişiye bakış açınız, hepsinin yansıması işte işlemlerde görüyoruz bir şekilde. O hayat, total hayat tecrübesini, total hayat düşünce biçimini bir şekilde o yaptığınız işi yansıtıyorsunuz. Onun için böyle Filiz Gültekin kimdir diye bir soru sorayım hocam. Yani altyapıda kimdir? Yani arka planda kimdir? Nasıl başlamıştır serüveni?
Nasıl başladı? Mersin'de başladım öyle minik bir bebek olarak. Bundan 45 yıl önce. <laughs> Yaşımı da söyledim.
Evet, öyle.
Orada başladı tabii. Aslında hekimlik gerçekten kendi arzum muydu yoksa her çocuğa dayatıldığı gibi işte doktor ol, doktor ol gibi anne babaların böyle talebi vardır. Öyle bir şey miydi? Benim için açıkçası şu an çok net itiraf edebilirim. İkincisi daha ön plandaydı. Başarılı bir öğrenci olunca sonuçta Türkiye'de herkesin beklentisi böyle bir şey oluyor. Hele o dönemde çok daha yoğundu bu. Böyle başlayan serüvende ama ben estetiği ve sanatı, güzelliği hiçbir meslekten ayrı düşünemiyorum. Bence her mesleğin içerisinde olması gereken. Yanı sıra mutlu olmak ve mutlu etmek. Yani temel belki kritik ana noktada bu olabilir. Yaptığın işi keyifle yapmak ve yaptığın her ne yapıyorsan bir hizmetse özellikle bu, karşı tarafın bu hizmetten mutlu ve memnun olması. Benim böyle alt başlıklarda sıralayabileceğim şeylerin arasında. İşte buradan bakınca da doktorluk kimliği içerisinde böyle bir yere evrilmiş oldum.
Ya ben işte Mersin'i önemsiyorum. İnsanların doğduğu yer bence çok önemli. İnsanların karakterine bence önemli bir katkı sunuyor.
Hı hı. Kesinlikle.
Ben de yarım Mersinli sayıldığım için <laughs> oranın o sıcaklığı, sıcak iklimin hani insanları daha sıcak olur derler ya. O da sizin genel olarak hayatınızda, hayat mottonuz da öyle yani.
Hı hı.
Yani o sıcaklık ve onun getirdiği mutluluk hali, neşe hali, pozitif bakma hali ben hep sizde görüyorum.
Evet.
Mersin onun için sizin hayatınızda hiç düşündünüz mü bilmiyorum yani ne kadar yer kapladı karakterinizde.
Kesinlikle yani çok doğru bir şey söylüyorsun. Bir kere denize olan şehirlerin bariz bir farkı var. Artı iklimi sıcak olan şehirlerin kişilik üstünde bariz bir farkı var. Artı tabii ki babamın kişilik yapısı da bence benim üzerimde bu anlamda çok olumlu etkisi oldu. O hep şeydir, çok öpüyorum kendisini. En olumsuzluğun içerisinde bile geleceğe umutla bakan bir insandır. İyi ki o özelliği bana geçmiş.
Çünkü işte insan umutla yaşayan bir varlık. Umut yoksa gerçekten insan yok bence.
Hocam Yaşar Kemal'in güzel bir sözü var. Çok severim. İnsanoğlu umutsuzluktan umut yaratandır diye.
Kesinlikle. Çok güzel.
O da Allah rahmet eylesin. Peki hocam doktorluk ki hani biz daha önce Instagram'da bir video çektik. Orada da sanatçı olmak istediğinizi söylemiştiniz esasen. Böyle bir ama Türkiye'de nedense sanatçı olmak istiyorum diyenin tüm mesleklere göre daha fazla çaba vermesi <laughs> gerekiyor.
Çok fazla. Çok fazla. Bir kere en yakın çevresine karşı büyük bir savaş vermesi gerekiyor.
Çok <laughs> Evet.
<laughs> Sen yap, yine hobi olarak yap. <laughs> Yani hala bile tabii çok değişti. Türkiye toplum bakış açıları çok değişti ama hala bile bu noktada çok fazla bence yol kat edemedik toplumsal olarak. Hala ana bir mesleği olsun, sanatçı vesaire olacaksa da onu yan taraftan devam ettirsin bakış açısında bütün herkes.
Değil mi hocam? Böyle hani bir de siz iyi bir sıralama yaptınız şimdi Türkiye'de. Az önce öğrendim. 700. müydünüz?
Evet, 700 küsur.
Evet, çok ciddi bir şey. Hani şey oluyor ya, yazık etme bu puanına.
Evet, aynen. Kesinlikle. Ben aslında hani içimde böyle bu taraflara bir eğilim olduğunun farkında olup ama hani yüksek sesle söylemeye cesaretin o yaşlarda çok olamıyor. Mesela iç mimarlık olsa falan diyordum kendimce. Hani hem üniversite hem de böyle işte zevkli, tasarımsal bir şey falan. Ama yani bölüm bile uymuyor. TM'den alıyor iç mimarlık. <laughs> Sonra işte kendimce şey demiştim. En azından bunlara zamanım olsun. Hani fakülte tıp fakültesi yoğun olur. Eczacılık olsun. Ben hani orada işleyen bir şey olsun. Ben kendim bunlara zaman ayırayım. Ama işte puana yazık etme mevzusundan onu da yapamadık.
Bu puanı yazık etme meselesine kaç gencin hayalleri sönmüştür yani.
Yani ben çok tabii farklı şeyler de gördüm.
Yani.
5. 6. sınıfta hatta mezun olduktan sonra mesleği bırakanları gördüm. Bambaşka yollar seçenleri gördüm. Ben o mesleğin içerisinde kendime uygun bir alan açmayı başarabildim. Ne mutlu bana.
Peki, evet hocam, yani siz devam edebilen, yolda düşmeyenlerdensiniz ki ben de çok üniversite hayatımda gördüm. Tıp okuyup bırakan çok insan var. Çünkü harbiden hala öyle mi bilmiyorum. Benim dönemimde de tıp okuyanların yurtları ayrıydı mesela. O yurtlara başka kimseyi almıyorlar ya da o odalar sadece tıp okuyanların odasıydı. Çünkü çok yoğun çalışıyorlar, rahatsız edilmemeleri lazım falan.
Evet.
Sizde öyle miydi yani üniversitede?
Gerçekten öyle bir durum oluyor. Çünkü hani diğer fakültelerde genelde böyle hani derslere gitsen de olur, gitmesen de olur, işte vize, final vakti oturup çalıştığında halledebileceğin bölümler olduğunda aynı yurtta, aynı evde gerçekten olamıyor. Çok zor oluyor. Bize de aynı sıkıntılar vardı.
Diğer bölümler hep goy goy. Yani ben mesela esasen iletişim mezunuyum. <laughs> Hep goy goy gırgır şamata yani.
Aha, İşte şimdi ben oradan bir şey söyleyemeyeceğim ama işte aynen o gırgır şamataya dahil olamamak bu taraf için sıkıntı ya da öbür taraf için hani niye sen yoksun? Yani gerçekten uyumsuzluk oluyor.
Peki hocam böyle siz de pozitif şeyler söylüyorsunuz. Çevrenize enerji olarak da yayıyorsunuz onu. Böyle hiç olumsuz şey yok mu? Mesela şimdi bu serüvene kadar geldik. Ya zorlandık işte mesela asistanken böyle mobbing mi diyeyim ona ya da böyle çok ağır şartlarda çalışılır şey yok olmuyor mu ya?
Evet.
Hiç bırakacağım artık abi bu doktorluk ne gibi.
Çok oldu. <laughs> Çok oldu. <laughs> Yani asistanlık ayrı, mecburi hizmet ayrı, sonra başka zamanlarda doktorken, uzman doktorken yaşananlar ayrı. Onları başka bir partta <laughs> konuşabiliriz.
<laughs> Ben biraz daha özel sorular sorup hocam sizin bu karakterinizin nasıl ortaya çıktığını biraz öğrenmek istediğim için biraz zorlu da olabilir sorularla. Şey demiştim, bu soru da öyle bir soru olacak. Kadın olmanın dezavantajını yaşadınız mı hocam? Bir de avantajını da yaşamış olabilirsiniz. Bazı mesleklerde öyledir ya, temsiliyet gücü zayıftır o mesleklerde çok.
Kesinlikle doktorluk için de öyle bir durum söz konusu. Mesela sağlıkta şiddet daha çok kadınlar üzerinden yürüyor. Erkek bir doktoru çok dövmeye cesaret edemiyor ya da yüksek sesle bir şey söylemeye cesaret edemiyor sağlıkta şiddet uygulayanlar. Ama kadın doktora bunu çok daha kolay yapıyor. Nitekim kendim de bir acilde kendi kendimi işlem odasına kilitleyerek son dakika kurtulmuş bir doktorum ben de. <laughs> Bunlar hep yaşandı.
Bir doktor olsun ki bunları yaşamamış olsun. Yani Türkiye'nin şey
Yani şunu da anlamıyorum. Şifa beklediğim bir ele saldırarak nasıl bir şifa beklenebilir? Bunu gerçekten anlayamıyorum ben. Zaten o şifa gelecek olsa da gelmez o saatten sonra.
Değil mi hocam? Bence de yani buradan da artık hükümet bilmiyorum sanki biraz daha bu konuda hassas davranılmış gibi geliyor. En azından okuduğumuz kadar belki daha da hassaslaşırsa sorun ileride çözülebilir deyip bu kısmı geçeceğim hocam. Bunları da niye soruyorum hocam? Sizin böyle genelde hayata hep bütüncül bakış açınız var ya, iyisiyle kötüsüyle hepsini böyle bir harmanlayıp bakıyorsunuz. Hastalara da böyle bakıyorsunuz. Yani o hayat bakış açısının hastalara bir yansıması var. Her hekimde bu var. Kendi hayat tarzının getirdiği o biçimi bir şekilde işlem yaparken yansıtıyor. Sizde de bütüncül böyle bir bakış açısı var hocam. Bu nasıl oluştu? Bu gerçekten karakter midir? Doğuştan gelen bir şey midir? Ya da bu işte olumsuzluklar yaşadınız, bu işte çatışmalar yaşadınız, bunun toplamında mı böyle bir bakış açısı oluştu?
Kesinlikle toplamında. Yani zaten hayat bir eğitim süreci hepimiz için. Yani başta böyleydik demek çok iddialı bir söz. İşte bütün o belki zorluklar, belki yaşanan sıkıntılar, acılar yeniden birini inşa ediyor. Ve o biri ya işte o zorlukların, işte sıkıntıların içerisinde debelenmeye devam eden ya da hayatın daha keyifli yanlarını görüp oraya tutunup işte oradan bir nefes alanı açabilen kendine insanlara dönüşüyoruz. Ve hayat da böyle yani ne çok siyah ne çok beyaz, gri hayatlarımızın hep, bütün hepimizin hayatı gri. Bu griyi görebilmek, bu gride kalabilmek bence çok önemli.
Hmm. Ben de hayatın bir döneminde daha böyle keskin yaşayan, siyahla beyaz, ama büyüdükçe daha gri, <laughs> grileşen bir düşünce biçimi ve karakter biçimi oldu. Biraz yaşla da değil mi hocam?
Tabii tabii yaşla alakalı aynen.
Yani artık o keskin çizgilerimiz
Hayatın iki tarafını da görüp ya bu tarafta da hep gidemiyorsun, bu tarafta da hep kalamıyorsun. O zaman böyle bir yol var. O zaman ne bunun dipsiz kuyularına düşeyim. Zaten buraya da çok fazla tutunup sürekli böyle olmasını arzu etmenin de bir anlamı yok. O zaman griyle mutlu ve memnun olmaya devam etmek lazım.
tabii ki de hocam. Ama diyorum ya bu da yaşla beraber o keskin çizgiler kayboluyor biraz daha. Biraz daha belli belirsiz soflaşıyoruz.
Softlaşıyoruz. İddiamızı kaybediyoruz.
<laughs> Hem iddia hem fiziksel olarak hacim kaybediyoruz falan.
<laughs> Evet, evet.
Buradan da estetiğe bağlayayım hocam. Orada da böyle bütüncül bakıyorsunuz ya hocam aslında. Estetiğin yani insanın yüzüne, işte bütün vücuduna falan. Bu bir nasıl diyeyim, dışarıdan göz olarak konuşacağım bu sefer, yanlış da olabilir. Bir trend gibi doktorların arasında. Ben bunu bütüncül bakan bir kesim var. Bir de yok öyle bakmayan, daha lokal bakan, o bölgeye direkt bakan bir hekim tayfası var gibi bana dışarıdan böyle bir tablo sanki karşımda.
Evet. Evet.
Siz niye böyle bir bütüncül alıyorsunuz hocam insanı? Ya güzelliği, estetiği hepsini.
Çünkü bu bir sanat. Yani ben bir teknisyen değilim. Mesela benim buram bozuldu, hadi bunu yap dediğinde ben teknisyen değilim. Ben doktorum, hekimim. Bu bir sanat ve ben bu sanatçı gözüyle buna bakmak zorundayım. Sadece burnunu problem edip halbuki çenesinde eksiklik olan, işte sadece gıdısını problem edip aslında yine çenesinde problem olan yüzlerce, binlerce insan var. Ben hekim olarak onun burnunu yapmamalıyım. Yani tekrar ediyorum, ben teknisyen değilim. Onun önce çenesini gösterip onu anlamasını sağlayıp eğer ikna oluyorsa oradan başlamalıyım. Sonra hala problem burundaysa burunla da ilgilenmeliyim.
Yani bir ayrı ayrı parçalar toplamda hep böyle güzel bir bütün ortaya çıkartır ya hocam.
Evet. Evet.
Bizde bir yerde bir sorun varsa insanın göz yanılsaması mıdır artık nesidir? O sorun zannediyoruz. Mesela bende de bir problem vardı. Ben yani gıdı, sizle de konuştuk hocam, gıdıyı eritsek falan. Ya da gıdı yok, çene geride falan demiştiniz.
Çene girdi.
Ve ondan sonra harbiden böyle elimde gıdıyı bastırıp çeneyi öne alınca harbiden ha bende gıdı problemi yok, çene problemi varmış gibi.
Düzeliyor. Hatta daha ötesini iddia ediyorum. Çok problemli bile olabilir tek tek unsurlar ama bütünde güzel bir şey varsa ona da dokunmamak lazım. Yani o ahenk içerisinde, o tablo içerisinde güzel bir şey çıkmış.
Ha.
Bazen böyle uyumsuzlukların da bir güzelliği olur. Onu düzeltmeye çalışmak unsur unsur aslında o altın oranı bozacak bir şey oluyor.
Evet hocam, siz peki böyle şey oldu mu? Böyle nasıl diyeyim? Bazı karakteristik mesela burunlar vardır. Burun dolgusu istemiştir. Ya sana yapmayalım dediğiniz
Evet. Çok var, çok var. Diyorum ki bak bu çok karakteristik bir burun ve senin yüzüne çok yakışıyor. Bunu ellemek seni mutlu etmeyecek. Bunun için ekstra çaba sarf ediyorum. <laughs> Ya da böyle minicik ya o kadar küçük, asla karşıdakinin görmeyeceği ufacık asimetrileri problem edenler. Anlatmaya çalışıyorsun. Anlattığı kadar yani her zaman da anlatamıyorsun. Ama doğru bakış açısı bu.
Çünkü biz aynaya baktığımızda sorun orada olduğunu biliyoruz ya hocam. Hasta olarak konuşuyorum. Diyoruz ki benim burnum problem. Tek bir parçaya bakıyoruz. Ama size geldiğinde bütüne bakmak lazım.
Bütüne bakmak lazım. Hayat da böyle bütün yani.
Evet hocam, hayat da böyle bir bütün. Siz mesela fonksiyonel tıp da yapıyorsunuz hocam. Orada da böyle bir değerlendirme.
Tabii tabii orada da yani çünkü böyle tek başına bir sistem tek başına çalışmıyor. Sindirim sistemi diğerlerinden bağımsız, özgürlüğünü ilan etmemiş. Ne bileyim işte kalp damar sistemi kendi başına takılmıyor. Hepsi birbiriyle o kadar bütün ki ben o yüzden bütüne hitap etmek zorundayım. Zaten bir tarafı düzelttiğimde diğerine katkısı oluyor ya da bir taraf bozuksa diğerini bozuyor. O yüzden bütün alanlarda işte hayatta, genel sağlıkta, estetikte hep böyle bütüncül bir bakış açısını tercih ediyorum ve tavsiye de ediyorum.
Evet hocam, ben de sizden sonra daha böyle Bu konuda daha farkındalık oluştu. Yani hem sağlık konusunda da hem hayata gerçekten bakış, genel bakışta da yani sizden bana kalan artı bir şeydir bu. Bütüncül bakmak, bütüncül bakmaya çalışmak.
Çok sevindim.
Bu bir kabili, nasıl öğrenilen bir şey benim açımdan, öğrenilebilen bir şey. Ben de öyle bakıyorum. Yani bir insan hayatta da gerçekten böyle ayrı ayrı kusurlu parçaların ortaya gelip, çünkü hocam şöyle düşünüyorum, siz böyle konuştuktan sonra abi kulağı tek başına al bırak çok çirkin, burnu tek başına al bırak çok çirkin, hepsi çirkin.
Çok çirkin. <laughs> Çok çirkin.
Ama hepsi bir araya gelince mesela çok enteresan. Bu da işte o tırnak içerisinde sanat, niye sanat olarak değerlendirilmesi gerekiyor bence doktorluk. Yani medikal estetik doktorluğu bunun bir cevabı. Bu kadar kusurlu, problemli, girintili, çıkıntılı parçaların bir araya gelip bu kadar iyi bir şey gözümüzde, bizde birçok duygu uyandıran bir yüz haline gelmesi mesela.
Hı hı.
Bütüncül bakmanın bence ne kadar önemli olduğunu gösteren bir şey. Benim de bu videoda hocam böyle çok uzatmayalım dedik. Böyle bir 15-16 dakika olmuş totalde.
Hı hı.
Soracağım bu kadar hocam. Yani daha bu soru da değil aslında, bir sohbetti yani.
Hı hı.
Sizin böyle eklemek istediğiniz son bir şeyler var mıdır hocam?
Teşekkür ederim. Aslında bunları ben gerçekten ifade etmek istiyordum. Güzel oldu. Sana da böyle bir şey perspektif katabildiğim için de duyduğumdan dolayı mutlu oldum.
<laughs>
Gerçekten bu da bana çok böyle motivasyon veren bir şeydir. Yani ben hani bir emekle bir bakış açısına sahip oldum ve bunun faydasını gördüysem karşıdaki insanın da bundan faydalanıyor olması beni çok mutlu ediyor. Paylaşımın için de teşekkür ederim.
Bir sonraki videoda görüşürüz hocam.
Görüşürüz.